Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik sistem konusunun on ikinci ünite testini çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Birinci sorumuzdayız. A grubu, yani baş grup elementleri olan X, Y, Z ile ilgili aşağıdaki yargılar hangileri doğrudur demişiz. Öncelikle bakın bu tabloda nerede iyonlaşma enerjisi üç buçuk dört kat en az çıkmış, ona bakmamız gerekiyor. Bakın X gördüğünüz gibi burada bir altı kat neredeyse rahat var, altı yedi kat. Y için baktığımızda o da yine aynı şekilde burada fırlamış. Z için baktığımızda arkadaşlar o da burada fırlamıştır. O zaman X E ikiden fırladığından dolayı iki A grubudur. Y de iki A grubudur. Z de bir A grubudur arkadaşlar. X, Y iki A, Z bir A grubu elementidir. Doğrudur. Oda koşullarında katı halde bulunur demişiz. E bakın bu elementler metal olduklarına göre elbette ki katı halde bulunurlar. Üçüncü öncül Z alkali metaldir demişiz. E Z de bir A'da bulunan metal olduğuna göre alkali metaldir. Yani doğru cevabımız E şıkkı olur diyoruz. İkinci soru, bilgiler verilmiş. Buna göre sorular sorulmuş. Bakın elektron sayısı iki sekiz sekiz ise toplam elektron sayısı on sekizdir. Öyleyse A değerimiz eksi üç olmalıdır arkadaşlar. iki sekiz sekiz ise burası da bakın elektron sayısı on sekiz, B değerimiz eksi bir olmalıdır diyoruz. iki sekiz ise burası ondur. Demek ki C değerimiz de arkadaşlar artı ikidir diyoruz. Şöyle belirtelim. A eksi üç, B eksi üç, C artı ikidir. Yani birinci öncülümüz doğru olur. X ve Y aynı elemente aittir. Aynı element olmamız için proton sayılarımızın aynı olması lazım. Ama proton sayıları birbirinden farklı. O zaman bunlar aynı element olamazlar. X, Y, Z oktet kuralına uymuştur. Bakın son katmanları görüyorsunuz. sekiz yapmışlar. Son katmanı sekiz yapmak oktet kuralına uymak demektir. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzdayız. Gaz halindeki nötr atomdan bir elektron koparmak için gereken enerjiye ne ad verilir? Gaz halindeki nötr atomdan bir elektron koparmak için gereken enerji iyonlaşma enerjisidir arkadaşlar. Yani doğru cevabımız B şıkkı olur diyoruz. Dördüncü soru, X, Y, Z periyodik cetvelin on yedinci grubuna aittir. Bakın bu I U P A C numarası on yedi ise bu yedi A grubundan bahsediyor demektir. yedi A grubundakiler halojendir. Doğrudur. Bileşiklerinde eksi bir değerlik alabilirler. Yani bir elektron alıp soygaza benzeyebilirler. Doğrudur. Değerlik elektron sayıları aynıdır. yedi A grubundaysa hepsinin değerlik elektron sayısı yedidir. Yani aynıdır diyoruz. Doğru cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar.
Beşinci sorumuzdayız. Aşağıda verilen taneciklerden hangilerinde hacim ilişkisi bir büyük iki şeklindedir demişiz. Bakınız ilk iki örneğe baktığımızda, yani A şıkkına baktığımızda elektron sayıları aynı. Proton sayısı büyük olanın hacmi büyük olur. Yani iki büyük bir olur. Diye şu örneğe ikinci B şıkkına baktığımızda potasyum dördüncü periyodun bir A'sı, brom da dördüncü periyodun yedi A'sıdır. E, soldakinin çapı daha büyük olduğundan dolayı B şıkkı olur. Yani bir büyük ikidir. Bak üçüncü örnekte C şıkkında elektron sayıları aynı. Protonu büyük olanın çapı küçük olacağından dolayı işaret böyle olmalıdır. D şıkkında azot ikinci periyotta, sodyum üçüncü periyottadır. Periyodu büyük olanın çapı kesinlikle büyüktür. Böyle olmalı. E şıkkında magnezyum üçüncü periyot, potasyum dördüncü periyotta. Öyleyse potasyumun çapı daha büyük olmalı. Yani cevabımız B şıkkı olur diyoruz. Altıncı sorumuzdayız. Bakın bir takım yönler gösterilmiş. Yukarıdaki bulmacada oluşturulan anahtar sözcük aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Birinci sorumuz yörüngelerde bulunur demişiz. O zaman elektron yazarız arkadaşlar. E, şöyle üstüne yazayım. Elektron. R burada. İkinci öncül proton ve nötronun bulunduğu küçük hacimsel bölge, yani atomun çekirdeğinden bahsetmişiz. Ç kirdek demişiz arkadaşlar. Üçüncü soru artı yüklü iyon demişiz. E tabii ki ne katyon diyoruz arkadaşlar. Kat iyon. Artı ya da eksi yüklü taneciklerin genel adı da arkadaşlar iyon. E baktığımızda bir numaranın adı D, iki numaranın adı A, üç numaranın adı L, dört numara T, O ve de N arkadaşlar. Yani cevabımız Dalton, yani C şıkkı olur. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.